Ee, kalk oradan başlıklı haberimiz var sırada sevgili izleyiciler.
<clears throat>
Yine bir hayvanla ilgili e, bir haberimiz e, sevgili köpek dostlarımız.
Hayvan. Burada ne oluyor? Ee, evet, liz bir şekilde İstiklal Marşımız okunurken köpekcağızın tabii böyle durumlardan haberi yok.
Evet. Bir tören Eskişehir'de. Evet, Eskişehir'de okulların açılmasıyla ilgili bir e, tören yapılıyor sevgili izleyiciler. E, tabii ilköğretim haftası biliyorsunuz. Geçtiğimiz hafta ilköğretim haftasıydı. E, bu esnada da bakınız ne gibi görüntüler ortaya çıkıyor. İzleyelim. Duralım. Cenk Bey, e, bu <laughs> gerçekten güzel de bir güzel bir köpeğimiz kendisi.
Güzel bir yerde durdu.
Sevimli dostumuz. E, <laughs> e, sevgili köpek dostumuz Cenk Bey burada bir şey olduğunun farkında. Çünkü normalde uyurken bir anda sesler başlayınca, marş sesleri başlayınca kafayı kaldırıyor.
Evet.
Fakat arkasındaki topluluğun, kalabalığın e, hiç farkında değil.
Çünkü arkasına bakmıyor Erdem Bey. Yani arkasına bir baksa Allah kaçın şeklinde aynen uzayacak.
Bu durumda köpeğin e, sağır olduğunu söyleyemiyoruz. E, seslere tepki veriyor ama e, duyarsız olduğunu <laughs> söyleyebiliriz. Zira normalde köpekler arkalarında biri var mı yok mu hissederler.
Ya biraz atik, yani köpek dediğiniz biraz atik tetik olur Erdem Bey. Bu biraz e, hımbıl bir dostumuz.
<laughs> Evet, pek e, atik tetik bir dostumuz değil diyorsunuz.
Evet.
Bundan e, hiçbir şekilde bekçi köpeği falan olmaz değil mi Cenk Bey?
Olmaz ancak bekçi kedisi e, ya da e, uçan kuş ya da süs köpeği falan olabilir Erdem Bey.
Süs köpeği biblo demeye getirdiniz.
Aha.
İzleyelim. Bakınız hiç herhangi bir istif bozumu var mı Cenk Bey?
Henüz yok Erdem Bey ve kendisi e, bütün olayın önünde bir li, şey lidermiş tadında oturuyor.
İlköğretimde amacımız
Duralım. Bu <laughs> pardon Cenk Bey, sözünüzü kestim. Fakat bu esnada e, artık tören bitti.
Baltayla parçaladım.
Konuşmalar başlayacak. Bir takım konuşmalar yapılıyor. Ama <laughs> köpeğimiz aynı e, şekilde durumuna devam ediyor Cenk Bey.
Evet.
İzleyelim.
genel olmasını bir an önce gerçekleştirmektir. Milli Eğitim Müdürlüğü çelengini Milli Eğitim Müdürümüz Sayın
Duralım.
<laughs> Duralım.
Kendisini nadir, yani normalde böyle kullanır. Tık, hoş falan şeklinde ama tören olduğu için Erdem genelde öyle kovalarım, evet.
<laughs> Siz nasıl öyle mi kovalıyorsunuz Cenk Bey köpeği? Niye köpek kovalıyorsunuz Cenk Bey durup dururken?
Ee, gelip beni ısırmasın falan diye Erdem Bey.
<laughs> Ama yani burada hayvan da hiçbir şekilde kimseye saldırmıyor.
İyi de ben burada köpeği kovalamıyorum.
Yine de koval <laughs> kovalanıyor. Siz değil miydiniz kovalayan?
<laughs> Hayır değil.
Evet, e, kovalanmasına rağmen iki adım öteye gidip yine e, gayet güzel oturumuna devam ediyor. Demek ki
Evet, bu meydan benim, size ne oluyor? Ben hep buradayım ama siz arada bir törene geliyorsunuz şeklinde bir tavrı vardı.
hep orada olmasının e, olmasından ziyade Cenk Bey, bence bu hayvan hep o meydanın orasında oturuyor. Yani e, meskeni orası. Yani o oturduğu bölgeye sahiplenmiş, teritorisi kendisinin.
Hmm. Olabilir. Sonuçta ben de salonda oturduğum bir koltuğum vardır. Onun dışında başka koltuğa oturmam. Benim koltuğuma oturanı da oradan kaldırırım Erdem Bey.
<laughs> Kaldıramazsınız Cenk Bey. O koltukta ben e, daha önce defaatle oturdum ve kimse beni kaldırmaya niyet etmedi.
Ben o sırada demek ki başka bir koltuğumdaydım.
<laughs> Başka koltuğunuz da mı var o odada?
Hı hı.
Anlıyorum.